Mikrofonumuzu atıyoruz, düşüncelerini almak istiyoruz. Merhaba.
Gerze bizim kardeş belediyemiz. Gerze gerçekten dünyada üç yüz, üç yüz tane şehir var. Yavaş şehir. Bozulmamış. Bunların arasında olan bir şehir Türkiye'de. Şimdi biz, ben Amasra'yı da gördüm. Orada görev yapmıştım Bartın'da. Amasra gerçekten çok güzel bir şehir ama bunu Gerze'yi görmeden önce söylemiştim. Gerze'yi mutlaka görmenizi isterim.
Bilinirliği az olduğu için o yüzden birazcık arka planda mı kalıyor?
Ters kaldığı için sanırım belki ulaşım olarak ama çok güzel sahilleri var. Bozulmamış, doğal, halk olarak da çok güzel bir şehir. Mutlaka gitmenizi isterim. Ee, e, ben emekli oldum, oraya yerleşeceğim zaten.
Tavsiye ediyorsunuz.
<laughs> Evet.
Fuarı nasıl buldunuz?
Fuar güzel. Evet evet. Ben fuarlara e, geliyorum genelde. E, tanıtım günlerine illerin Türkiye'de genelde dolaşıyorum buraları ama bugün daha güzel.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun, sağ olun.
Öncelikle merhabalar. Hepiniz e, Cittaslow Gerze standına hoş geldiniz. Bize YouTube kanalınızda yer verdiğiniz için özellikle teşekkür ediyorum ben. Biz uzun bir aradan sonra Ankara'da Sinop Tanıtım Günlerine katılım sağlıyoruz. Bunun da heyecanı içerisindeyiz. Gerze hakkında kısa bir bilgi vereyim. Gerze on sekiz bin nüfusu sahip bir ilçe. Türkiye'de on sekiz, dünyada da e, iki yüz yetmiş sekiz Cittaslow yani sakin şehir ağına kayıtlı olan bir ilçe. Cittaslow demek sakin şehir, yani özel bir anlamı vardır. Yöresel ürünlerin, organik yaşamın, eski Anadolu kültürünün yaygın olduğu anlamına gelir. Bunu da kazanmak için belli kriterler vardır. Gerze bunu tamamlayarak iki bin on yedi yılında bu ağa girmiş oldu. Gerze turizm anlamından da cennet bir ilçedir. Şöyle söyleyeyim. İl merkezine on beş yirmi dakika karayolu mesafesinde bulunan, deniz sahili bulunan, aynı zamanda otel işletmeciliği yaygın. Turizm anlamında da yine Yelken Tepesi, Çeçe Sultan Türbesi, Taşan, Yakup Ağa Konağı, Sorkun Şelalesi gibi birçok zenginliğe sahip bir ilçemiz. Buraya gelen turistlerimiz genelde memnun ayrılıyorlar ilçemizden. Uluslararası bir ağa kayıtlı olduğumuz için sadece yerli turist gelmiyor. Yurt dışından da sık sık ziyaretçi ağırlıyoruz. Aynı zamanda ilçemizde yöresel ürünlere de ağırlık vermiş durumdayız. Dünyaya açıldık bu anlamda. İşte kotro olsun, ahşap oyuncak olsun, çini seramik olsun, bunların hepsi Gerze Belediyesi ve Gerze Halk Eğitim Merkezi Müdürlüğü ile ortaklaşa açılan kurslarla ev kadınlarına istihdam sağlıyoruz. Hem de e, güzel ürünler çıkararak bunları dünya pazarına sunuyoruz. Dünyayı da tanıtma imkanı buluyoruz. Ben tekrar bu anlamda bize Ankara'da ev sahipliği yaptığınız için, ilçemizi tanıtma fırsatı verdiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Arkadaşlar röportaj yaparken bu Gerze Hacı Kadı Horozu diye isminde bir horoz var. Bunu çok merak ettim. Dikkatimi çekti. Bakın orada da gösteriyorlar. Bakın şurada. Orijinal canlısı da kanlısı da burada. Bakın siyah bir horoz getirmişler. Ben şimdi şöyle yapınca bakın gördünüz simsiyah. Denizli'nin horozuna rakip galiba anladığım kadarıyla.
Anlatalım, merak ettim.
Denizli'nin horozu Gerze Hacı Kadı horozunun yanından geçemez. Hacı Kadı horozunun tanıtayım ben size. Ee, Hacı Kadı horozu kırmızı ibiklere sahip, çift taraflı, yani iki şeklinde bulunan ibikleri vardır. E, türü çok eskiye dayanır. Aynı zamanda enteresan bir bilgi vereyim size. Hacı Kadı horozu tavuğunu çok kıskandığından dolayı yanına herhangi bir horoz da yaklaştırmaz kesinlikle. E, kıskanç bir türdür. Nesli tükenmekte olan bir türdür işin aslında. Ama biz buna ilçe tarım müdürlüğümüzle birlikte sahip çıkıyoruz ve katıldığımız her platformda da bunu anlatmaya, tanıtmaya çalışıyoruz. Genellikle standımızı ziyaret eden misafirlerimizin de en fazla ilgi gösterdiği alandan bir tanesi Hacı Kadı horozumuzu ve tavuğunu sergilediğimiz bölümdür. Ezan vakitlerinde mutlaka öter, asla aksamaz. Kendisi sanki saat kurmuş gibi.
Çalar saat gibi.
Mutlaka, aynen, mutlaka öter ve asla boş geçmez. Öyle söyleyeyim ben size.
Teşekkür ederiz verdiğiniz bilgiler için.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim bize yer verdiğiniz için.
Arkadaşlar e, Gerze nerede diye sorduk haritada, bakın en kolay hani Amasra'ya rakip olarak gösteren Amasra bu tarafta kalıyor. Gerze de şu tarafta kalıyor. Ormanlık alan yer. E, fazla bilinmiyor. Amasra'ya da rakip, eğer ucuza tatil yapmak istiyorsanız Gerze'yi, sakin şehre bir göz atmanızda fayda var bütçe bakımından. Arkadaşlar <laughs> Amasra'yı herkes biliyordu kuzeyde ama bugün Gerze'yi tanıdıktan sonra tavsiyem Gerze olacak. Amasra'ya rakip hem de uygun ve ekonomik tatil yapmak istiyorsanız slow şehir, yani sakin şehir olarak Gerze'yi tavsiye ediyorum. Fiyat olarak ve bilinirlik açısından fazla bilinmediğinden dolayı gayet ekonomik tatil yapabilirsiniz. Çok da güzel olduğunu söylüyorlar. Az önce röportajlarını da yaptım. Evet, Gerze Amasra'ya rakip oldu kısaca diyebiliriz ve gezmeye devam ediyoruz.